Ile onu sınadığında, o Rabbim bana cömertçe davrandı der. Ama rızkını daraltmak suretiyle sınadığındaysa Rabbim beni alçalttı der. Hayır. Doğrusu siz yetime ikramda bulunmuyorsunuz. Yoksulu doyurma konusunda birbirinizi teşvik etmiyorsunuz. Mirası hak gözetmeden yiyorsunuz. Malı da pek çok seviyorsunuz. Hayır.
I go, Shadow.
Yer sarsılıp parça parça edildiği, Rabbinin buyruğu gelip melekler sıra sıra dizildiği ve o gün cehennemde getirildiği zaman, işte o gün insan yaptıklarını ve yapamadıklarını anlayacaktır.
Whatever. No.
Ama bu anlamasının ona ne yararı var? Bu durum karşısında o, keşke ben bu hayatım için önden bir şeyler gönderseydim diyecektir. O gün Allah'ın cezalandırdığı gibi kimse cezalandıramaz ve onun vuracağı bağı hiç kimse vuramaz. O gün Allah, nefsini eğitip olgunlaştıranlara şöyle seslenecektir. Ey huzura kavuşmuş olan kişi! Sen ondan, o da senden hoşnut olarak Rabbine dön.
Bring it down a notch.
İyi kullarımın arasına gir. Gir cennetime.
One less person to deal with.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kuşluk vaktine, karanlığı çöktüğünde geceye andolsun ki, Rabbin seni ne terk etti ne de sana darıldı. Şüphesiz ahiret senin için dünya hayatından daha hayırlıdır. Rabbin sana verecek, sen de hoşnut olacaksın. O seni yetim bulup barındırmadı mı? O seni şaşırmış bulup doğru yola ulaştırmadı mı? O seni yoksul bulup zengin etmedi mi? Yetime gelince sakın onu aşağılama, ona kötü davranma. El açıp isteyene gelince sakın onu azarlama ve Rabbinin nimetini anlat. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü üzerinden atmadık mı? Senin şanını yüceltmedik mi? Hiç kuşkusuz her zorlukla birlikte bir kolaylık vardır. Gerçekten de her zorlukla birlikte bir kolaylık vardır.
Well, look at you.
Öyleyse sen boş kaldığında yeni bir işe koyul ve yalnız Rabbine yönel.
Okay.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Asra yemin olsun ki insan gerçekten ziyandadır. Ancak iman edip salih amellerde bulunanlar, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve birbirlerine sabrı tavsiye edenler müstesna.
Feel what I feel.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Soluk soluğa hızla koşanlara, ateş çıkaranlara, sabah erkenden baskın yapanlara, orada tozu dumana katarak düşman topluluğunun ortasına dalanlara andolsun ki, insan Rabbine karşı gerçekten çok nankördür.
Pushing my limit.
Kuşkusuz buna insanın kendisi de tanıktır. O gerçekten malı da çok sever.
That's what you get for trying.
Onlar kabirlerde olanların dışarı atılacağı, kalplerdekilerin açığa vurulacağı zaman, işte o gün Rablerinin onların her şeyinden haberdar olacağını bilmiyorlar mı? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hiç kuşkusuz biz sana Kevser'i verdik. O halde Rabbin için namaz kıl ve kurban kes. Sana karşı düşmanlık edene gelince, işte asıl soyu kesik olan O'dur. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Çok mal edinme hırsı sizi kabirlere girinceye kadar oyalamaktadır. Hayır, yakında anlayacaksınız. Yine hayır, yakında anlayacaksınız. Hayır, eğer siz gerçeği kesin bilgiyle bilmiş olsaydınız, cehennemi de mutlaka görürdünüz. Siz sonunda onu kendi gözünüzle mutlaka göreceksiniz. Sonra siz o gün, dünyadayken size verilmiş olan bütün nimetlerden mutlaka sorguya çekileceksiniz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dini yalanlayanı gördün mü? İşte yetimi itip kakan, yoksulu doyurmayı teşvik etmeyen odur. Vay haline o namaz kılanların ki, namazlarından gaflet içindedir onlar. Onlar gösteriş yapmaktadırlar. Ve onlar en ufak bir yardımı dahi engellerler. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.